Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videomuza da hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, işleri güçleri bıraktım. Sadece Mustafa Yiğit'i uyuttum öğlen uykusuna. Ee, soğan e, doğradım şöyle elimde zeytinyağıyla birlikte kavuruyorum. Ne yapacağım? Sarma saracağım. Taze yaprağım var. Geçen annem geldiğinde getirmişti. Şimdi bir kettle'a su koyayım. Ee, üzerine döksem yeterli olur galiba. Zaten taze yaprak ya, hemen böyle haşlanır. Tencerede haşlamaya gerek yok. İyice özü gider yani. O yüzden e, annemin dediği gibi yapayım. Yani çoğu kişi de öyle yapıyor zaten. Taze e, yaprakları e, haşlamıyor. Sadece üzerinden kaynar suyu gezdiriyor. O e, kaynar suyun etkisiyle zaten yapraklar yumuşuyor. Her neyse, soğanlarım burada kavrula dursun. E, ben de yapraklarımı bir e, böyle bir rengini döndüreyim arkadaşlar. Hadi bakalım videomuz başlasın. Devamında neler olur bilmiyorum. Hava güzel gördüğünüz gibi, günlük güneşlik. Kuşlar ötüşüyor, böcekler uçuşuyor diyen hesabı. Çamaşır astım. Çamaşırlarım vardı. Şöyle hatta üstten, hatta bir de şurada var şu. Çamaşır telimde de var. Ortalık ne güzel yemyeşil olmuş. Yetmiyor telim. Telim şey için arkadaşlar, ben işte çarşaflar için, nevresimler için yaptırmıştım eşime buraya. Şöyle bir poşet dolusu, annem bu kadar alabildim dedi aceleyle. Ben de olsun dedim, yeter. Birazını pişireceğim arkadaşlar. Canım uzun zamandır böyle taze yaprak sarması, ekşili ekşili limon da almıştım pazardan. Gerçi ekşilidir de böyle bir iki dilim yine atarım. Ben bol ekşili seviyorum. Birazını da böyle sarıp buzluğa atacağım. Yakın zamanda bir misafirim gelecek arkadaşlar. Onlara pişiririm. Hanımlar arasında böyle misafirlerim gelecek. Hem misafir öncesi hazırlık olur. Buzluğa attım mı e, şey yapmam. Telaşlanmam yani. Hemen çarçabuk pişiririm. İnşallah öyle düşünüyorum. Rabbim nasip ederse tabii ki de. Yemeği nasip ederse. Haydi bakalım. Bana kolay gelsin. Şöyle karpuzu da çıkardım. Pazardan almıştım. Şöyle dilimledim arkadaşlar. Şimdi tümünü çıkarıyorsun ya. E, tümü çözünüyor. Ondan sonra iyi olmuyor. Şimdi bunun kenarından biraz alacağım. Yine kaldıracağım dolaba. E, gir çık gir çık bir şekil oluyor karpuzlarda. Gerçekten karpuzlar da bir e, değişik oluyor. Mustafa şimdi uyanınca sever. Artık uyanınca çorba falan içmiyorlar arkadaşlar. Nerede o eski günler? Bir buçuk, bir yaşındaki rutinlerimiz bitti yani. Uyanınca bir çorba vereyim. Ondan sonra bir ek gıdasını vereyim. Yok. Çocuk canı ne istiyorsa onu yiyor. Ben de zorlamak istemiyorum. Zaten yaz günü çorba pek gitmiyor. Böyle atıştırmalıklar, meyveler, işte dün kek yaptım, o bitti. Bir kalıp kek yaptım yine.
Bu sefer çıkarabildim ama arkadaşlar. Kekim güzel çıktı. O bitti. Her neyse canlar sağ olsun yesinler. Şimdi bunu da çıkardım dolaptan. Ee, boğaz ağrımasın. Şöyle buraya geliyoruz. Telefonum şarjda çünkü. Şarj olsun da dedim biraz sohbetli video çekeyim dedim arkadaşlar. Size anlatacaklarım var. Ee, YouTube Stüdyo öyle bir yorum gelmiş ki gerçekten bilmiyorum ya, ne desem ne etsem, şok oldum, inanamadım. Yani inanamadım derken inandım ya. İnsanoğlu dili her yere döner ama bilmiyorum, değişik bir yorum gelmiş. Tartışalım, konuşalım. Zaten konuşacak kimsem yok. Sizinle dertleşeyim bari YouTube ailemle, YouTube arkadaşlarımla. Gördüm. Cevap vereyim mi dedim, vermeyeyim mi dedim. Cevap da verdim. Cevap vermeyince de iyice tepemize çıkıyorlar gerçekten. Şimdi içimizi hazırlayalım da oturayım. Böyle kamera karşısına geçeyim. Yüz yüze bir konuşalım bakalım. Sizin görüşlerinizi merak ediyorum. O arkadaşımız öyle demiş. Siz ne yapardınız <laughs> benim yerimde olsanız ya da yapar mıydınız o arkadaşın yerinde olsaydınız? Her neyse. Şöyle soğanım güzel kavrulmuş. Şimdi buna bir salça getireyim. Hadi bakalım. Sarma içini bilmeyen yoktur herhalde ve kanalımda birçok kez kere sarma tarifini verdim. O yüzden gerek yok sıkmaya. Sohbetimi daha çok seviyorsunuz. Sohbet edelim. Ben de sıkılıyorum zaten. Ee, konuşacak kimse yok. Şöyle iki yemek kaşığı salça koydum. Yaprağı var ya, en güzel dereotu yakışıyor arkadaşlar. Ama dereotum yok. Dün de pazardan almadım. Niye almadım derseniz aceleden yine. İki çocukla pazara gidersen kendini bile unutursun. Ona yapma, buna dur, oraya gitme, buraya gelme derken sağ salim geldik ya, aman ona şükür. <laughs> Çocuklarla sağ salim gelebildik ya, vallahi ona ben şükrediyorum. Şöyle az yapıyorum arkadaşlar çünkü biraz daha içim var, onunla birleştireceğim. Önceki günlerde dolma yapmıştım da aynı zaten, ha sarma ha dolma. Onu birleştireceğim. Her neyse şimdi salçayı kavurduk. Şurada pirinçle bulgurum var arkadaşlar. İkisini karıştırdım. İnşallah bir şey unutmuyorum. Ben unutkanım biliyorsunuz. Şöyle güzelce kavuracağım. Kettle'ımda da su kaynadı. Yapraklarımı bir ıslatayım. Unutmadan. Şimdi bunları güzelce kavuralım ve baharatlarını ekleyelim. Zaten bana acı yasak, baharatlı yasak. Demeyin ki o nasıl iç. Ee, tuz atacağım arkadaşlar. Biraz kuru nane. Diyorum ya, dereotu olsa güzel olurdu.
Tuzunu atayım şöyle. Bir, bir buçuk çay kaşığı. Şöyle bayağı bir kavuracağım. Hatta üzerine biraz su ekleyeceğim. Niye arkadaşlar? Evde kırık pirincim yok. E annem de yaprağı getirmiş bulundu. Telef olmasın dedim. İsraf olmasın. Bulgurum da iri. Biraz böyle suyla yumuşatacağım. Yani yaprak yumuşak olup da içi diri kalmasın. Yaprak taze yaprak hemen pişer beş dakikada. O yüzden içine biraz su katıp pişireceğim yani. Şöyle nane, pul biber, acı biber hiçbir şey koymuyorum. Siz koyabilirsiniz. Bana ekşili olsun yeter. Bir de içi pişsin. <laughs> Ben aramam baharatı olmuş, acısı olmamış. Ama misafirlerim, ya misafirlerim, misafirlerime de artık diyeceğim. Alttan kalan çaydanlığımdaki suyla biraz böyle çok az arkadaşlar şöyle. Hiç e, fazla olmadan şöyle çok az görünmüyor bile, bakın su. Yani bulgurum ince olsa hiç su koymam ama bulgur da kalın, pirinç de kalın. Tombik tombik ikisi de pişmez. Şöyle biraz yarıma alayım, altını fıkırdasın. Maydanozunu da ekledim. Bakın hiç haşlamaya gerek kalmadan yaprakların üzerine kettle'dan suyu kaynattım. Rengi döndü bile, görüyorsunuz. Ee, biraz daha koydum çünkü üzerine batırmadı yani. Şu kenarlarında biraz yeşillik kaldı. O yüzden bir daha su koydum kettle'ıma. Hem de bulaşıklarım için falan sıcak dursun. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Geçmiş cumanız. Yarın e, paylaşırım yüksek ihtimalle videoyu. Tabi internette bir sıkıntı olmazsa. Wi-Fi'den yüklüyorum arkadaşlar, evdeki internetten. Geç yüklüyor. Geçen bayağı bir sıkıntı çektim. Hadi annem orada bak, lazımlık var bak. Orada kapının orada yap çişini. Kısa bir çiş molası. Geçen bir video yüklemeye aldım arkadaşlar. Sadece on dokuz dakikalık bir videoydu. Yüklemedi. Benim de canım sıkıldı. Sabah bir uyandım. Saat on, daha yüzde ellisini yüklemiş. Bu dedim imkanı yok. Öğlene yetişmez. Akşama yüklesem zaten e, izlenmiyor. Çoğu kişi bizim öğlen paylaştığımızı biliyor takipçilerimiz. Akşama da videoyu yüklemedim arkadaşlar. E, izlenmiyor. Çoğu kişi biliyor bizim öğlen e, vaktinde yüklediğimizi. Girip çıkıyor YouTube'a, bakmış video yok. Bir daha da girmiyor. O yüzden e, YouTube'da seni arka plana atıyor bu sefer. Her neyse. İnşallah yarına yükleyebilirim.
Konu açıldı mı dağılıp gidiyor. Ee, şöyle yapraklarımı gördünüz zaten arkadaşlar. Güzelce e, suya ısladım. Bence çok güzel yumuşak olmuş. Aklınızda bulunsun, eğer taze yaprak aldıysanız kettle'daki suyu kaynatıp üzerine dökün. Kaynar suyla yumuşacık oluyor. Kaynatmanıza gerek yok. Şurada da iç harcım var. Bir adet dondurma kutusu. Dondurma kutusuna saracağım bu misafir için. Biraz da böyle kendime bir iki sıra saracağım. Canım istiyor böyle bol malzemeli. Epeydir de yemiyorum yaprak sarması. Sizinle de biraz sohbet edelim dedim. Şöyle sinimi falan kurdum ben. Böyle sini veya e, ayaklı masada e, sarabiliyorum arkadaşlar. Elimde saramıyorum. Bilmiyorum alışkanlık mı ne olmuş artık. Elimde saramıyorum. Şimdi şöyle ben yapraklarımı dizeceğim. İnşallah kendi kendime konuşmuyorumdur. Video çekiyordur beni. Bazen öyle durumlarda yaşayabiliyorum. Bastım sanıyorum, basmıyorum videonun heyecanıyla. Bir de Mustafa Yiğit uyanmasın diye acele ediyorum. Hava mükemmel burada arkadaşlar. Tabi mükemmel havanın tadını sabah çıkardı çocuklar. Bisiklet sürdüler. Sonra sıcakta bayağı bir ezildi Mustafa. Ondan sonra bir şeyler atıştırdılar dışarıda. Bir de süt verdim, uyuttum. Keşke yanıma bir bıçak alsaydım. Şu kenarlarını koparsaydım. Açık hava çocukları yoruyor gerçekten. Yoksa evde töbe vakit geçmiyor. Artık büyüyene kadar böyle çocuklarımızla dışarılarda, işte içerilerde bir şeyler olacak. Emir uyumuyor öğle uykusuna ama Mustafa Yiğit'in öğle uykusu yapması gerekiyor. iki yaşında daha bırak. Kır mı bilmiyorum. Bol bol koyacağım şöyle ya. İnceyi de hiç sevmiyorum. İnce saracağım ama biraz içi etli olması lazım. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bir önceki videonun yorumlarında şey sormuştum size. Evinize doğalgaz aldınız mı işte sonradan nasıl bir şey oluyor diye. Kimi demiş hiçbir şey olmuyor. Abartma İrem, bir iki tane işte delik açacaklar işte borular için. Kimi de demiş her yer mahvoluyor. Her yerini topla. Bilmiyorum nasıl bir süreç bekliyor beni. Daha abone falan da olmadım. Nasıl olur, nasıl biter artık usta abiler gelince söyleyeceğim. İşiniz e, uzun sürer mi işte ya da onun öncesinde tabii bizi bilgilendirecek apartmanla ilgilenen kişiler. Toplayacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama sonunda rahat edeceğiz yani inşallah.
Evimize geçmezsek tabii ki de. Yani şimdilik daha eve geçme bir durum yok. Eşim iyi bir çalışsın. Ondan sonra güzel kazançlar elde eder inşallah. Daha sonra yavaş yavaş her şey olur. Yeter ki sağlık olsun. Eşim demişken <laughs> bir tane yorum gelmiş arkadaşlar. Güleyim mi? Ağlayayım mı? Bu arada yorumları hiç kafama takmıyorum. Yazmayın ki işte İrem kafana takma, üzülme. Üzülmüyorum. Hiçbir şekilde üzülmüyorum arkadaşlar. Sadece ben sizin fikrinizi merak ediyorum. Sohbet etmek hoşuma gidiyor. Siz de seviyorsunuz. Yani itiraf edin. Ee, bilmiyorum, sohbetli videolarım gerçekten izleniyor mesela. Ne bileyim. Şunun altına şey koyayım da yaprak yanmasın. Tenceremin altına şöyle ziyan olmasın. Dediğim gibi siz de sohbetli videolar seviyorsunuz. Ee, hatta var yani. İremcim sohbetli videolarını seviyoruz işte. Tarif videolarım o kadar izlenmiyor arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Bir tane burada durayım ben. Şu yaprak sarmasının tarifini çekeyim. İzlenmiyor. Bilmiyorum artık kanalın şeyinden mi? Biz baştan böyle e, gittik ya, o yüzden mi? Tarif kanalı olmadığım için mi? İzlenmiyor arkadaş. Her neyse bir tane yorum gelmiş. Adını da bilmiyorum ya. Ne? Aman unuttum. Adı neyse her neyse. Eşini demiş e, yurt dışına nasıl gönderdin demiş. İyi cesaret demiş. Helal sana demiş. Ben göndermezdim, ben yapamazdım demiş. Ee, başka bir yere göndermezdim demiş. Yalan da olmasın. O kişi de beni izliyorsa arkadaşım buradan sana tavsiye. Sen eşini göndermezsin çünkü eşin sana o güveni vermemiş. Kusura bakma. Yani bilmiyorum. Bence o güveni vermemiş eşin sana. Ya da bilmiyorum eşine güveniyorsun da çevreye mi güvenmiyorsun? Anlamadım ki ben seni. Yani çevrede ne olacak arkadaşlar? Yani ben eşimi eve mi bağlayayım? Ne yapayım, kocaman adamı eve mi bağlayayım arkadaşlar? Yani yurt dışına gitmese şuradan çarşıya gider, şehir merkezine gider, kahveye gider, arkadaşlarıyla buluşur. Çok saçma bir yorum bence yani. Ne bileyim ya. Bana saçma geldi. Ha tamam, eşimi kıskanırım, ederim. Tabi insanoğluyuz, kıskanabiliriz ama yani eşim bana o güveni vermiş. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Büyük konuşmam, hiçbir zaman konuşmayacağım da. Çünkü ben ne zaman büyük konuştuysam başıma geliyor. Veriyor Allah'ım. O yüzden eşim yapmaz demiyorum. Demiş sen demiş eşini yedi yirmi dört işte e, görmüyorsun, ne yaptığını ne ettiğini nereden bileceksin demiş. Ondan sonra ben de dedim ki Neyi kastettiğini anlamadım ama e, yapacak olan dedim her yerde yapar dedim. Yani aldatmayı herhalde kastetmiş. Ben de yapacak olan dedim evde bile yapar dedim. İyi dememiş miyim arkadaşlar? Yani yurt dışıyla hiç alakası yok ki. Şeytan aklına bir girsin, yapacak olan her yerde yapar yani. Allah muhafaza. E, hepimizin yuvası var. <laughs> Bilmiyorum, bana komik geldi ya. Artık benden küçük mü, evli değil mi, cahil mi desem. Bilmiyorum, bana çok komik geldi. Ben de öyle dedim, iyi dememiş miyim? Bu sefer de ne yazmış yorumun altına? Ben aldatmayı kastetmedim. Başka neyi kastettin o zaman? Ne yapayım, erkek arkadaşlarından mı kıskanayım yani? Çalıştığı yeri mi kıskanayım? Zaten eşimin işi belli. Alçı, boya, dekorasyon. E, hep e, erkeklerle çalışıyor. Onlardan mı kıskanayım? Lafı çeviriyor bu sefer de. Ondan sonra ben dedim yapacak olan her yerde yapar. Evde bile yapar dedim yani. Aldatabilir kendi evimde. <laughs> Allah göstermesin de bilmiyorum yani. Değişik. Siz olsanız ne düşünürdünüz? Merak ettim. Kesin benim gibi düşünürdünüz yani, eminim. Benim takipçilerim beni tanır. Benim takipçilerim de zaten benim kafadan. O arkadaşım da e, bilmiyorum, eşine iyi sahip olsun. Ondan sonra yanından ayırmasın. Dizinin dibinde otursun. Ben demiş aldatmayı kastetmedim demiş. Neyi kastettin ya? Ne yapayım? Ekmek parası, ondan sonra ev parası, çocukların gelecek parası. Gitmese bu sefer de gitmedi diyorsunuz. O evde oturuyor eşin diyorsunuz. Vallahi insanlar, yani siz demiyorsunuz da arada böyle bir birkaç çıkıyor arkadaşlar. Her neyse, önemsiz bir konu ama konuşmak istedim, sizinle dertleşmek istedim. Eşime de söylemedim biliyor musunuz? Demedim yani böyle böyle bir yorum gelmişti, gelmiştir diye. Ya gördü ya görmedi. Videoyu izlerse belki o da e, şey yapar yani, güler. Saçma bir yorum diye. Eşime ben pek böyle ekran resmi alıp aa bize şu şunu demiş, aa bu bu nu demiş diye pek şey yapmıyorum yani. Kafasını zaten adam gurbette kurcalamıyor. Zaten evine e, uzak, çocuklarına uzak, bir de gereksiz konular yüzünden eşimin kafasını dağıtmıyorum yani, gerek yok. Neymiş de nasıl göndermişim? Ne yapayım yani, ne yapayım, başka çare mi var? Allah'ım e, ıslah eylesin öyle insanları da. Yuvasını bilerek bozanları, ondan sonra. Eşime de diyorum ya, ben yapmaz demiyorum. Eşime güveniyorum. O güvenci bana verdi ama beş yıllık evliyiz. O güvenci bana verdi ama yapmaz demiyorum. Allah'ım var ya öyle bir konuma getirir ki insanı, büyük konuşmayacağım der her zaman.
Yapmaz dediğin her şeyi gün gelir yapar. Büyük konuşma diyor. O yüzden ben dua ediyorum arkadaşlar. Allah'ım şeytana uydurmasın. Kötü insanların nefsinden, şerrinden, gözünden korusun eşimi, beni, tüm yuva sahiplerini diyorum. Sadece böyle dua ediyorum ben. Yok ben eşime güvenirim yapmaz. Yok ben eşime şöyle ederim, ben ona güvenim sonsuz. Tamam güveniyorum ama yani bir de arada bir şeytan var yani. Şeytan yanlış olmasın. En kolay herhalde karıyla kocanın arasına girermiş arkadaşlar. O yüzden şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden korusun eşlerimizi. Sen de yani büyük konuşma arkadaşım. O yorumu yazan kişiye söylüyorum. Ben demiş yapamazdım, helal olsun sana demiş. Allah'ım seni öyle bir noktaya getirmesin yani, eşinden ayırmasın seni. Benim durumuma düşme, tamam mı? Beni izliyorsan şimdi bilmiyorum. İzliyor mu, izlemiyor mu? Ee, gücenme de, kırılma da, benim yorumumu yanlış anlamış bak İrem diye, Kartal ailesi diye deme. Ben sana bir tavsiyede bulunuyorum yani, sen göndermezsen eşini dizinin dibinden ayırma. yedi yirmi dört ara. Ondan sonra takip et, hatta peşine adam tak. Yapacak olan insan her yerde yapar. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Allah korkusu olmayan her yerde rahatlıkla yapar. Öyle değil mi arkadaşlarım? Yapraklarımız da bir güzel ki incecik. Şöyle inşallah patlamaz pişerken falan. Çok güzel oluyor böyle arkadaşlar. Ben de sohbet etmeyi seviyorum. Sizlerle heyecanımı, hayalimi paylaşmak çok güzel. Evimize geçeceğimizi e, isteyen birçok takipçim var. İnşallah hayırlısıyla o günleri hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ben sabrediyorum ya, sizler de sabrediyorsunuz, sabrediyorsunuz biliyor musunuz? Bu konuyu da fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi eşime söylemedim bile yani böyle böyle yazmışlar diye. Hiçbir şekilde e, konuşulacak bir konu dahi değil ama yani sana bir tavsiye vermek istedim. Eşin sana o güveni vermemiş. Demek ki bilmiyorum. Ya da verdi de sen mi çevreye güvenemiyorsun? Hiç anlamış değilim yani. Çevreye de hadi nasıl güvenemeyeceksin yani? Bir güvenemen, iki güvenemen. Pazara giden, çarşıya giden, yani ondan sonra hastaneye gider. Bu adamın telefonu yok mu? Var. Sosyal medyası yok mu? Var. Allah'ım korusun diyeceksin, duanı edeceksin, Allah'a bırakacaksın.
Köy videosu istiyorsunuz. Köye gideceğim yakın zamanda. İnşallah çekeceğim arkadaşlar. Ama geçen seneki gibi temelli kalmayacağım. Onu söyleyeyim. Her iki taraf için de geçerli. Öyle bir karar aldık. Evimde duracağım. Sıkıldığım zaman giderim, ziyaret ederim, dururum. Ama temelli e, geçen sene bir ay orada, bir ay orada olmuyor arkadaşlar. Evin gibi hiçbir yer olmuyor. Kötü de olsa, küçük de olsa kendi evine hiçbir şey uymuyor. Onu bir söyleyeyim dedim. Akıl verenler olmuş da. İşte git annene kal orada, git kayınvalidene kal orada. Yok arkadaşlar. Uzun süreli ben kalamıyorum. <laughs> Biz eşimle konuştuk. Eşimle anlaştıktan sonra başka da kimseye bence laf düşmez, düşmesin de. Biz böyle idare ediyoruz. Böyle de mutluyuz. Dediğim gibi gitmem demiyorum. Bakın giderim, ziyaret ederim. Ondan sonra tabii gideceğim, gitmeyeceğim değil ama böyle uzun süreli kalmayacağım. Onu da bir söyleyeyim dedim. İçimde yumuşacık oldu. Biraz su ekledim ya. Faydası olmuş, yumuşatmış. Aslında bir paket kırık pirinç alsaydım dün BİM'e girdim ama ben nasıl girdim, nasıl çıktım hiç bilemedim ki BİM'e falan. Emir yanımda. Her şeyi istiyor. Ondan sonra yani tamam istiyor da beni şaşırttırıyor. Anne şunu al, anne bunu al, anne şu var. Alacağımı da unuttum. Bir peynir aldım. Ondan sonra bir de tavuk aldım. iki üç de kraker aldım. Un aldım, çıktım. Yumuşatıcım yokmuş, almamışım. İşte kırık pirinç alsam iyi olurdu, almamışım. Tek başına gidince acayip oluyor. Sakin kafayla geze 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 inceleye inceleye iyi alışveriş oluyor ama yanında çocuklarla eline ayağına dolaşıyor. Zeytinyağıyla da güzel pişireceğim arkadaşlar. Bunu akşama yiyeceğiz. Dün de yeşil fasulye yapmıştım. Pazardan gelir gelmez koydum ama çekmedim size videoya. Bir güzel olmuş ki zeytinyağıyla yaptım. Ondan sonra böyle az bir şey almıştım. Emir yemez zaten fasulyeyi. Şöyle bir pişirimlik beş T L'lik çıkarmışım sadece. E, seçtim. Pazarcıya dedim ne kadar tuttu? beş T L deyince şok oldum. Aman dedim yeter ya. Çöpe gideceğine iki gün ye tadında bırak. Biraz ondan var. Biraz da yaprak pişirdim mi? Benim iş tamam bugün. Menü böyle.
Artık eşim de gelince yer inşallah. Sağ salim. Sağ salim gelsin de yemek işleri kolay. Annemle yaparız yazın salamura, yaprak. Salça yapılacak. Bu sene işler çok arkadaşlar. Salçam bitti. Geçen sene salça yapmamıştım. O dertten kurtulmuştum. Ee, ama bu sene yapılacak. Yine bu sene çok çok yaparız annemle. Ondan sonra iki sene falan yeter bize. Dört kişi olduk artık. <laughs> Çocuklar büyüyor. Anne salçalı makarna yap. Anne şunu yap. Derken bitti, az bir şey kaldı. Yapraklarım da güzel oluyor ha. Böyle pek kalem gibi de ince olmadı ama bence ideal oldu. Şimdi sizi yakınlaştırır gösteririm. Daha kahvaltı bulaşığımız duruyor. Dedim hepsi bir olsun. Yemeğim de var ya dünden. E, yaprağı da bir koydum mu hemen pişer. Hatta şimdi hemen koyacağım biliyor musunuz? <laughs> O kadar canım istiyor yani. Biraz da çay e, yaparım yanına. Mustafa Yiğit uyanınca hep birlikte yeriz. Ya da uyanmazsa biz yeriz Emir'le. Bakalım duruma göre. Çoğu kişi de dua etmiş arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim şimdi. Ee, Allah razı olsun. Gerçekten eşimi kendi kardeşi gibi gören, bana çıkmış gibi sevindim demiş kimisi. Şu an yorumlar e, üç yüz kaç tane yorum gelmiş. Ondan sonra aklımda yok ama isim isim olarak kendime çıkmış gibi sevindim. İşte hadi hayırlısı. Kimi demiş işte benim eşimi de götürsün. Arkadaşlar benim eşimi de vallahi billahi bir arkadaşı götürdü. Vallahi diyorum bakın. Elimde nimet var. Keşke böyle bir yerlere başvurarak gitti, gitmiş olsa size söylerim. Niye söylemeyeyim? Ben halinizden anlıyorum. Allah'ım herkese ev nasip etsin. Kiradan kurtarsın. Ne sıkıntısı varsa gidersin. Ama eşim de bir arkadaşı vesilesiyle gitti. Şöyle sardığım sarmaları da göstereyim size. Bunu e, biz yiyeceğiz. Nasıl olmuş? Kalem gibi ince olmamış ama bence iyi. İçini fazla koydum boş olmasın diye. Buraya da şöyle ayarladım. İçim, yaprağım. Arkadaşlar o tencerede gördüğünüz oldu yaprak. Ee, bir de şöyle kutuyla oldu. Bu misafir için. Bunu kaldıracağım dolaba. Mustafa Yiğit burada da yaprak istiyor. Düdüklüdeki pişti de. Bir ağzını açayım. Tamam vereceğim vereceğim dur. Bunu dolaba kaldırıyoruz. Şöyle sarmalarım pişti. Tadı çok güzel olmuş. Tam istediğim gibi ekşili. Biraz da şöyle ağzını açtıktan sonra açık bir şekilde kızarttım yani arkadaşlar. Biraz altını açtım. Böyle kızarmış daha çok seviyorum ben. Şimdi Mustafa Yiğit yiyor bile. Şöyle telefonum şarjda da gösterebildiğim. Allah'ım nasıl acıkmış. Bir daha koyayım mı? Tamam.
Şöyle mis gibi yaptım. Yerine de koydum. Altını üstünü de temizledim. Aman çalıştım. Şöyle içini de çıkartmıştım. Onun tabağı yıkanacak. İçini tertemiz yaptım arkadaşlar. Şöyle unutmadan şu tülbentimin bir tane e, izleyicim örneğini istemiş arkadaşlar. Ben de aklıma gelmişken çekeyim dedim. E, bir sonraki videoda çekerim inşallah izlersiniz yazdım. O da izlerim e, inşallah demiş. Tabii ki de demiş. Şöyle. İnşallah alabilir. Flash'ta yaktım bu arada. En net bu şekilde. Şöyle göstereyim. İnşallah modelini çıkarabilir. Bilmiyorum, ben bu işlerde pek usta değilim. Bu arada bunu da bana annem yapmıştı arkadaşlar. Dediğim gibi zamanında annem e, çeyizlik yapmıştı bana. Bayağı bir böyle. Kimini hediyelik götürdüm, kimini e, verdim. Bunlar bana kaldı. Ama bundan sonra vermeyeceğim. Annemin emekleri, e, kıyamıyorum yani. Videomu düzenledim. Şöyle kuzucuklarımla da kapanışı yapayım arkadaşlar. E, bayağı uzun bir video olmuş. İnşallah e, beğenirsiniz. Beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalımızda kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.